Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere YouTube'daki müziği MP3'e nasıl dönüştüreceğinizi göstereceğim. Müziğimizi seçiyoruz YouTube'dan ve Google'a mp3 dönüştürücü yazıyoruz. En baştakine tıklıyoruz. Şimdi bu linki alıyoruz. CTRL-C yapıyoruz. Buraya CTRL-V yapıyoruz. Ve çıkan yere download diyoruz. Gördüğünüz gibi iniyor. Evet, indi. Açalım. Gördüğünüz gibi müzik çalışıyor. Evet arkadaşlar, bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.